Her insanın hayatın bir döneminde kendine sorduğu sorulardan biridir. Gerçekten ben ne istiyorum? Kurduğun hayaller, arzuların, isteklerin hep neden düşüncede kalıyor? Kendin için mi yaşıyorsun yoksa başkaları için mi? Seni başkalarının düşünceleri mi yönetiyor? Çoğu insan kaybetmekten veya hata yapmaktan korktuğu için gerçek arzularını bastırır. Bu korkular cesaretin ve özgüvenin önüne geçer. Hayaller çoğu zaman düşüncede kalır. Bazı insanlar ne istediklerini bilmez. Çünkü çocuklukta verilen sınırlar, toplumun dayattığı normlar ve başkalarının beklentileri nedeniyle kendi arzularını göremez hale gelir. Çoğumuz çocuklukta onay ve takdir kazanmak amacıyla başkalarının beklentilerini karşılamayı öğrenir. Bu alışkanlık yetişkinlikte de devam eder ve kişinin kendi arzularını fark etmesini zorlaştırır. Başkalarının beklentilerini ön planda tutmak, kendi hayallerini ve isteklerini geri plana iter. Bu yüzden bir yetişkin olduğunda ne istediğini bilmek ve hayallerini eyleme geçirmek için kendinde yeterli cesareti bulamaz. Özgüven eksikliği, içsel sorunlar ve bilinçaltındaki engeller birleşince hayaller çoğu zaman düşüncede kalır. Hayal kurmak güzeldir. Fakat gerçekleştirebilmek için bazı engelleri aşmak gerekiyor. Hayaline ulaşabileceğine inanmazsan bilinçaltın bunu engeller. Ben bunu yapamam ya da yapabilir miyim düşüncesi hayalinin gerçeğe dönüşmesini bloke eder. Ayrıca cesaret sadece fiziksel bir adım atmak değildir. Zihinsel ve duygusal olarak da hazır olmak gerekiyor. Geçmiş travmalar veya başkalarının olumsuz inançları hayalini eyleme dönüştürmeni engeller. Seni konfor alanına hapseder. Hayalin belirsizse zihnin sürekli kararsızlık üretir. Ne istediğini net bir şekilde tanımlamak gerçekleştirme sürecini hızlandırır ve adımlarını doğru yönlendirir. İstediğin şeyin hayalini zihninde sık sık canlandırmak bilinçaltını yeniden programlar. Bu sayede fırsatları fark etmen ve hayaline uygun adımlar atman kolaylaşır. Diğer önemli bir konu ise çevreni değiştirmen. Çevreni değiştirdiğinde doğru kişiler hayallerine ve düşüncelerine uygun olarak seni destekleyecek insanlar olarak karşına çıkacaktır. Bu yüzden yanlış insanlarla zaman geçirmemelisin. Büyük hayaller zaman ve sabır ister. Sabırsızlık çoğu hayal için büyük bir engeldir. Süreklilik en küçük adımları bile anlamlı kılar ve bu anlamda bilinçaltını güçlendirir.